Şu anda yapılan o Gazze'deki katliamlar, Gazze'nin boşaltılması, her birisi bu Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğalgaza sahip çıkmak ve ileride buranın dünyaya satışıyla ilgili ulaşım yollarından en büyük payı kapmakla alakalı bir şey. Çünkü sen burada küçük küçük yüz tane devlet kuracaksan ve bunların da ağası İsrail olacaksa o ağanın elinde olması lazım paranın, gücün, stratejinin bu bölgede. Tamam mı? Bütün planlama bunun üzerine yapılıyor ve bu planı adım adım devam ettiriyorlar maalesef. Şunu söyleyelim. Yok Tevrat'ta vaat edilmiş topraklarmış, yok Tanrı bize burayı vaat etmişmiş, yok işte bir kısım sözde evliya, Yahudi alimleri son zamanlarda rüyalar görüyorlarmış, yok Tevrat'tan bilmem ne ebced hesabıyla tarihler, bunların hepsi aşağıdaki Yahudi Musevi kitleyi ikna etmekle alakalı şeyler. Yukarının umrunda olduğunu düşünmüyorum. Yukarı doğalgazı düşünüyor, petrolü düşünüyor, gelecekte gelecek parayı, gücü, saltanatı düşünüyor. Ve İsrail'i yönetenler modern çağın Süleyman'ı olmak derdindedir. Davut'u olmak derdindedir. Çünkü böyle bir kehanet varsa düşünsene, hem zengin oluyorsun, hem güç sahibi oluyorsun, hem de Yahudi gençler üzerinde beklenen Mehdi, beklenen Mesih ya da beklenen işte ahir zamanın Hazreti Davut'u, Süleyman oluyorsun. Kazan, kazan, kazan.